Herkese merhaba. Kellik artık kader olmaktan çıkıyor. Saç çıkartma, saç çoğaltma ve saç dökülmesine son veriliyor. Ve konuğumuzu sizlerle tanıştırmak istiyorum. Efendim, sizi tanıyalım öncelikle.
Merhabalar, adım Nagihan Dilek. Yaklaşık 16 yıldır bu sektördeyim. Uzman estetisyen olarak çalışmaktayım. Mesleğime bir yenisini daha ekledim, öyle söyleyeyim. Cilt bakım ve temel makyaj ve diğer alanlarda birçok alanda hizmet verdim bugüne kadar. Yaklaşık son 2 yıldır da saç alanında hizmet vermekteyiz.
Bu işlemi şu anda erkek şu anda size gelmiş ama kadınlara da yapıyorsunuz.
Aynı şekilde danışanlarımızın kadın veya erkek olması fark etmiyor. Herhangi bir cinsiyet ayrımı yapmaksızın bay, bayan, kadın, erkek bütün misafirlerimizi uygulamaktayız. Çünkü artık kellik dediğimizde biliyorsunuz sadece erkekler için geçerli değil. Bayanlar, hatta çok çok daha genç yaştaki arkadaşlar da bu evreye dahil diyebilirim. Çünkü çok çeşitli sebepleri var kelliğin. Genetik faktörler çok fazla ön planda. Saçın yağlı olması çok ön planda. Dengesiz beslenmeler çok ön planda. Danışanlarımız bize geldiğinde bunlarla ilgili herhangi bir bilgiye sahip çok fazla maalesef ki değiller. Çünkü ilk önce saçının neden döküldüğünü tespit etmek için saç yapısının hangi kategoride olduğunu danışanımızın bilmesi gerekiyor. Bize geldiklerinde ilk evre olarak bir saç analizi oluşturuyoruz kendilerine. Daha sonra hangi kategoride olduklarını ve hangi aşamalardan geçmesi gerektiğini yavaş yavaş birlikte yol alarak kendileri de görüyorlar.
O zaman hemen herkesin merak ettiği konu var. Ben de merak ediyorum. Uygulama nasıl başlayacak?
Uygulama.
Şu anda merak ediyorum ben de.
Kişiye özgü tek kullanımlık, evet, tek kullanımlık uç olan iğnelerimiz var. Kişiye özgüdür bunlar. Dermapen dediğimiz kalemle kanal açma yöntemiyle açtığımız kanalın içerisine saçı büyüten, çoğaltan elimdeki serumu gönderiyorum. Kanalla içeriye giren serum köklerle buluşmasını sağlıyor.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Bir taraftan da devam edeyim, anlatayım ben size. Şöyle ağrı, kanama, morarma olmaksızın sadece minimal düzeyde kanal açıyorum. Açtığım kanalın içerisine elimdeki serumu gönderiyorum. İlk temel seanslarımız 4 seans olup total tedavimiz 12 seansa kadar devam etmekte. İlk işleme başlamadan evvel önce bir tane danışanımızın fotoğrafını alıyoruz. Orta seansa geldiğimizde 6. seans yolun yarısı oluyor. 5 veya 6'larda ikinci bir fotoğraf alıyoruz. Küçücük küçücük minik minik tüylenme şeklinde işlem kendini göstermeye başlıyor. Bize en çok sorulan soru, benim saçlarımın çıktığını ben ne zaman fark edeceğim, ne zaman hissedeceğim? <clears throat> Bizim de danışanımızın da gözlemlediğimiz seanslarımız 5. 4. veya 6. seanslar. Bu biraz kişiden kişiye göre değişkenlik göstermekte. Ama temel olarak 4 seans baz almak mümkün diyebilirim bu anlamda.
Yani 4 seans sonrası <clears throat> saçlarına herkes kavuşuyor.
Küçük küçük köklerimiz oluşuyor.
Evet.
Diğer 4 seanstan sonra nasıl yol alıyoruz? Bu kökleri büyüterek, saçlaşarak, Saçlaşa saçlaşa, daha daha kalınlaşa kalınlaşa, evre evre diğer saçlara devam ediyor, karışıyor. Yani küçücük minik minik kökler halinde saç ilk önce kendini göstermeye başlıyor. Bunun bir 4 hafta en az bir kuluçka evresi var. Öyle de kabul edebiliriz. Daha sonra minik tüyler her geçen gün biraz biraz daha büyüyerek diğer saçlarla harmanlaşıyor. 12. seansımız bittikten sonra ne yapacağız? Biz biliyoruz ki bizim bir dökülme sorunumuz var. Bazı şeyleri yaşam biçimi haline getireceğiz. Mesela kimyasal şampuanlardan uzak duracağız. Beslenmemize dikkat edeceğiz. Isı işlemine saçlarımızı çok fazla maruz bırakmayacağız. Yine aynı şekilde deniz, klor vesaire tuzlu olan olaylardan sonra duşumuzu alacağız. Saçımızı güzel arındıracağız. Her uygulama sonrasında saçımızın iyice arındığından emin olacağız. Uygulamakta olduğumuz işlem sonrası en az bir 14 saat su değmemesi gerekiyor. Danışanımızın da dikkat etmesi gereken hususu bu. Ara sıra da bir kan değeri tahlili istiyoruz. Bir takım değerlerin düştüğü zaman
Evet, şu anda arkasını göstersin kameram arkadaşım. Gördüğünüz gibi herhangi bir ağrı yok, sızı yok, kanama yok değerli konuklarımız.
aynı şekilde. Aynı şekilde de
Doğrusunu söylemek isterseniz sadece sağlıksız saçlar değil, sağlıklı saçların da bu şekilde kan dolaşımını hızlandırmak gerekiyor.
aynı şekilde doğru diyorsunuz.
Doğrusu ben de denemek istiyorum.
Evet.
Daha doğrusu inanıyorum.
Evet.
Son derecede gördüğüm örnekler var. Ben de bu işlemleri yaptırmak istiyorum. Çünkü herkesin yaptırması lazım. Kan dolaşımı hızlanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Her şeyden önce iyi bir sağlıklı saça kavuşmamızın sebebi temel besin gıdaları artı dediğim gibi kan dolaşımı, sizin de çok güzel bir konuya değindiniz. Bu her türlü saçta da aynı şey söz konusu. Saç kepekli, yağlı, kuru hiç fark etmiyor. Aslında saçımızı elimizden geldiğince yatmadan evvel sabah kalktığımızda bir 5 dakika fırçalamak veya bu şekilde iğneli işlemler alarak, kökü uyararak oksijen artımını, hücreler arasındaki dağılımı daha fazla aktif hale getirerek hem saça masaj yapmış oluyoruz, hem kökü hava aldırmış oluyoruz. Hem böylelikle daha fazla oksijenlenmiş ve canlanmış saçlarımız sağlığına kavuşmuş oluyor.
Efendim değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Efendim yine farklı konuları ekranlara getirmeye çalışacağız.